If you want your body fi cut up, and your toe same time, my hands up.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün gereksiz Windows hizmetlerinden ve bu hizmetlerin neler olduğu, ne işe yaradıkları, neden kapatmamız gerektiğinden bahsedeceğim. Genelde performans artışı sağlanmak için ve arka planda sizin fark etmeden arka planınızda internet trafiğinin oluşmaması için ve bir iki tane de gizlilik ve güvenlikle ilgili hizmetin kapatılması için bir işlem olacak bu. Hemen başlayalım. Görev yöneticisi, hizmetler, hizmetleri aç. Şöyle alalım. Bir kere buraya tıklayalım ki A, B, C, D diye sıralansınlar. Daha kolay olur işlemlerimiz. Benim kullanmış olduğum, kapatmam, yani kapatmış olduğum hizmetler bunlar. Genelde zaten tavsiye edilen hizmetler de bunlar. NetLogon'dan başlayalım. NetLogon arkadaşlar, eğer kullandığınız bilgisayar şirket bilgisayarı değilse, yani şirkette kullanmıyorsunuz bu bilgisayarı, ev kullanıcısıysanız direkt kapatabilirsiniz. Hiç ihtiyacınız yok buna. Windows Insider hizmeti. Eğer Insider değilseniz, yani Windows'un yeni bir sürümünde, yani yeni bir işletim sisteminde bunu deneyen kullanıcılardan değilseniz, böyle bir isteğiniz de yoksa direkt kapatabilirsiniz. Kapatma işlemini de şöyle göstereyim. NetLogon'dan başlayalım. Ben zaten kapatmıştım ama buradan devre dışını seçiyoruz. Uygula, tamam diyoruz. Bu kadar. Windows Insider direkt ilk harfinde W'ye basarsanız Windows Insider hizmeti, burada devre dışı, uygula, tamam diyoruz. Bu şekilde hepsini aynı şekilde yapacağız. Ebeveyn denetimleri. Ebeveyn denetimleri de eğer çocuk hesabı yönetmiyorsanız, yani yönetmeyecekseniz bu hizmeti kapatabilirsiniz. Yani ebeveyn denetimlerine ihtiyacınız yoksa bunu kapatabilirsiniz. Dokunmatik klavye ve el yazısı paneli hizmeti. Bu da eğer dokunmatik bir klavyeniz veya nasıl anlatayım, bir dokunmatik tablet kullanmıyorsunuz, buna da ihtiyacınız yok. Bunu da kapatabilirsiniz. BitLocker sürücü şifreleme hizmeti. Eğer kullandığınız Windows'un işletim sisteminde BitLocker varsa ve kullanıyorsanız tabii ki kapatmayın. Ama yok kullanmıyorum, zaten kullandığım işletim sisteminde de BitLocker yok dersiniz, direkt kapatabilirsiniz. Hiç işinize yaramayan bir şey olacak çünkü. Bluetooth destek hizmeti. Bluetooth kullanıyorsanız, yani aygıt olarak, harici olarak bilgisayarınıza Bluetooth takıp kullanıyorsanız kapatmayın. Veya anakartınız Bluetooth destekliyorsa kapatmayın tabii ki. Ama ikisi de yoksa kapatın. Bu da gereksiz bir hizmet oluyor.
Perakende gösteri hizmeti. Bu da mağazayla ilgili bir hizmet. Eğer bunu kapatırsanız, mağazayı kullanan biriyseniz mağazada sıkıntılar, sorunlar çıkıyor. O yüzden ben mağazayı kullanmadığım için direkt bunu kapatıyorum. Ama mağazayı kullanıyorsanız kapatmayın çünkü kapatmanız tavsiye edilmiyor. Ben kullanmadığım için mağazayı direkt bunu kapatıyorum. İkinci oturum açma. Bu kullanmış olduğunuz bilgisayarı eğer sadece siz kullanıyorsanız, yani sizden başka bilgisayarda oturum açan yoksa direkt kapatabilirsiniz. Ama yok benden başka oturum açan da var, farklı oturumlar da var diyorsanız tabii ki kapatmayın. Bağlı kullanıcı deneyimleri ve telemetri. Bu da adından da anlaşılacağı gibi telemetri olayı. Yani bu kullanıcı bilgilerinin Windows'a iletilmesini sağlıyor. Yani bir nevi Windows'un sizi izleme durumu. Ben bunu direkt kapatıyorum. Çünkü istemediğim şey bu durum. Dağıtılmış bağlantı izleme. Bu da kullandığınız bilgisayar eğer bir ağ üzerinde bağlı değilse direkt devre dışı bırakın. Ama eğer bir ağa bağlıysa kullandığınız bilgisayar tabii ki de açık kalmasında fayda var. Haritalar yöneticisi bu eğer haritalar hizmetini kullanmıyorsanız, haritalarla ilgili bir işiniz yoksa direkt kapatın. Hiçbir zararı yok. IP yardımcısı. IP yardımcısını şöyle göstereyim arkadaşlar. Pardon, yanlış girdik. Evet, şuradan bağdaştırıcı Ethernet. Normalde standart kullanılan yer burasıdır biliyorsunuz, IP adresi atadığımız veya DNS verdiğimiz yer. Eğer siz burayı değil burayı kullanıyorsanız, yani burayı da kullanıyorsunuz daha doğrusu, o zaman onu kapatmayın. Ama yok, eğer herkesin kullandığı gibi standart gösterdiğim yeri kullanıyorsanız direkt kapatın, hiç ihtiyacınız yok buna. 6 için geçerli çünkü bu. İşlev bulma kaynak yayımı. Bu da ağla ilgili bir hizmet. Eğer ağ grubunda değilseniz direkt kapatın. Program uyumluluk yardımcısı hizmeti. Bu da program uyumlulukla ilgili Windows'un uyumluluk yardımcı hizmetini kullanıyorsanız kapatmayın. Ama yok kullanmıyorum diyorsanız kapatın. TCP/IP NetBIOS yardımcısı. Bu da bir çalışma grubuna bağlı değilseniz kapatılacak olan bir hizmet. Ama yok bir çalışma grubundayım ben diyorsanız kapatmıyorsunuz.
Tanı ilkesi hizmeti. Tanılamayı kullanıyorsanız kapatmayın. Eğer tanılamayı kullanmıyorum, hiç tıkladım bile yok diyorsanız, hiç tıklamıyorum bile diyorsanız direkt tanılamayı kapatabilirsiniz. Devre dışı bırakabilirsiniz yani. Bunları söylediklerimi ister devre dışı bırakın, ister el ile olarak işaretleyebilirsiniz. Elle şöyle. Ama elle pek tavsiye etmiyorum çünkü bazı programlar bunu açabiliyor. O yüzden devre dışı bırakmanız daha garanti olur. Uzaktan kayıt defteri, bu da yukarıda bahsettiğimiz gibi telemetri tarzı bir şey. Uzaktan sizin kayıt defterinizi yönetebilip yani kayıt defterinizi değiştirebilen bir hizmet bu. Tabii ki güvenlik riski oluşturduğu için bunu da kapatmanızı tavsiye ediyorum. Windows hata raporlama hizmeti. Herhangi bir hatada, bir sorunda bu raporu Windows'a gönder olayı bu da. Eğer ben Windows'a bilgi vermek istemiyorum, ona hataları göndermek istemiyorum, bununla uğraşamam diyorsanız kapatın. Bu bildiğim kadarıyla da bir iki kere de denk geldim. Garip garip sorunlara sebep oluyor. Bunu kapatmanızda fayda var. Windows resim alma. Eğer tarayıcı kullanıyorsanız kapatmayın, açık kalsın. Ama yok benim tarayıcım yok diyorsanız kapatın. Yazdırma biriktiricisi, bu da yazıcıyla alakalı. Yazıcı kullanmıyorsanız direkt kapatılacak bir şey. Yazıcı kullanıyorsanız kapatmayın tabii ki. Windows Media Player ağ paylaşımı hizmeti. Ben Media Player kullanmadığım için bunu direkt kapatıyorum zaten. Ama siz kullanıyorsanız Media Player'ı ve ağ paylaşımı hizmetini de kullanıyorsanız tabii ki kapatmayın. Burada iki tane Google güncelleme hizmeti var. Bunlar Google Chrome için ve Google ürünleri için direkt güncelleme ile ilgili alakalı bir şey. Bunlarla bir iki kere denk geldiğim olay arka planda sürekli bir internet harcama durumu yapıyordu. Ben bunları o günden beri sürekli kapatıyorum. Yani arka planda internet harcayan, kafasına göre güncelleme çeken bir durum bu. Aynı Windows Update gibi bir şey yani. O yüzden ben bunları direkt kapatıyorum. İsterseniz kapatabilirsiniz. Coğrafi konum hizmeti. Konumla ilgili bir işiniz yoksa veya konum kullanmıyorsanız direkt kapatın. Ama yok ben konum kullanıyorum bilgisayarda diyorsanız tabii ki açık kalsın. Xbox Live oyun kaydetme. Ben bunu direkt kapatıyorum çünkü Xbox ile ilgili herhangi bir şeyim yok. Ve şöyle bir şey, bu Xbox ile ilgili bazı hizmetler oyunlarda sorunlar çıkartıyor. Bununla ilgili bir iki kere şahit olduğum durum var. O yüzden ben bunu direkt kapatıyorum. Yani sorun çıkarsa da çıkartmasa da kapatıyorum. Çünkü bir iki kere öyle denk geldim. Oyunlarda sıkıntı yapan bir hizmet bu.
Telefon hizmeti, telefonla alakam olmadığı için kapatıyorum. Fax kullanmadığım için devre dışı bırakıyorum aynı şekilde. Mozilla Maintenance, bu da Firefox'u güncelleyen, bu nasıl ki Google Chrome'u ve Google ürünlerini güncelleyen bir şeyse bu da Firefox'u güncelliyor arka planda kafasına göre. Ben bunu zaten Firefox kullanmadığım için, kullansam da direkt kapatırdım. Kullanmadığım için zaten kapatıyorum. Bağlı cihazlar platformu hizmeti. Bu da yanlış hatırlamıyorsam Bluetooth aygıtlarıyla ilgili bir hizmet ve şu Xbox Live oyun kaydetmeyi eğer kullanmıyorsanız ve Bluetooth aygıtlarınızla bir işiniz yoksa direkt kapatabilirsiniz. Ha, ben Bluetooth aygıtlarını da kullanıyorum, Xbox Live'da kullanıyorum diyorsanız bunun açık kalması gerekiyor arkadaşlar. Yoksa sorunlar çıkıyor. Teslim En İyileştirme. Bu hizmet de Windows Update'in ve mağazadan indirdiğiniz bir uygulamanın kaliteli ve stabil bir şekilde inmesini sağlıyor. Yani genelde Download'la ilgili bir hizmet bu. Download'ı kaliteleştirme, yani hızlandırma, netleştirme, daha fazla kullanıcı arasında paylaşım tarzında şeyler. Ben bunu direkt kapatıyorum çünkü bu da arka planda internet harcayan bir şey. Akıllı kart kaldırma ilkesi devre dışı bırakın. Bununla ilgili pek bir bilgim yok. Zaten akıllı kartlarla ilgili bir işim olmadığı için ben kapatıyorum. Genelde de kapatılması tavsiye edilen bir şey. Yönlendirme ve uzaktan erişim güvenlik riski oluşturduğu için direkt kapatılması gereken bir hizmet bu da. Benim kapattıklarım bu kadar arkadaşlar. Ben bunları kapattıktan sonra hiçbir şekilde bir sorun veya bir arıza yaşamadım. Gayet stabil şekilde kullanıyorum. Arka plandaki, şöyle göstereyim onu da. Evet, arka planda kullanımım da bu. Şu anda kayıtta olduğu için şu şekilde. Bellek %12 kullanılıyor. CPU %1, %0, %1, %2 olarak gidiyor. Eğer kayıt işlemim de yoksa tabii ki. Yani RAM kullanımını düşürüyor. Arka planda bazı kapattığımız hizmetler burada olduğu için RAM harcıyor, bellek harcıyor. Bunlara hiç gerek olmadığı için ben direkt kapatıyorum. Siz de deneyebilirsiniz. Eğer bilgisayarınız yüksek donanımlı bir bilgisayarsa, yani iyi bir bilgisayar kullanıyorsanız, işlemciniz ve RAM'iniz iyiyse bu performans artışı olarak pek bir şey hissedemezsiniz. Yani şu anda Yani onu hissedersiniz dersem yalan olur. Ama orta sınıf bir bilgisayar kullanıyorsanız ve ondan bir tık düşük bir bilgisayar kullanıyorsanız performans artışını hissedeceksiniz. Çünkü RAM miktarını bayağı düşürüyor, kullanılan RAM miktarını ve arka plandaki işlemleri azalttığı için bir performans artışı sağlanıyor o tarz sistemler için. Eğer yanlış bildiğim, yanlış anlattığım veya yanlış anlamış olduğum şeyler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Benim bildiklerim bu kadar. Siz de ekleme yapmak isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Sevinirim. Bilmediklerim elbette ki vardır. Ben genelde kullandığım, stabil olan, şu ana kadar hiçbir sorun yaşamadıklarımı sizle paylaştım. Tabii ki sizin bildikleriniz varsa seve seve onları da denerim. Teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz, işinize yaradıysa videoyu beğenebilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Herkese teşekkürler arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.